9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 326. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 326. Elektrostatik yönerge, elektrostatik ünitesine ait kavramların birbirleriyle olan ilişkilerini gösteren kavram haritası aşağıda verilmiştir. Verilen kavramdan çıkan ok takip edilerek varılan kavramla arasındaki ilişki okun üzerinde belirtilmektedir. Örnek cevapları. İnceleyerek kavram haritasındaki boşlukları tamamlayınız. Çalışmanızı sıra arkadaşınızın çalışmasıyla karşılaştırarak eksik kalan noktaları tamamlayın. Cevap: A. Yükün korunumu kanunu. B. Elektroskop. C. Arasındaki etkileşmeyi inceler. D. Elektriksel kuvvet. E. Yük dengesizliği. F. Pozitif. G. Negatif. H'nin etkisini bloke etmek amacıyla tasarlanmıştır. I. Temas ile elektriklenme. J. Etki ile elektriklenme. K. Sürtünme ile elektriklenme. L. Dokunma ile elektriklenme. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 326 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.